I can tell a lot about a girl on the first fuck. How long can you twerk for?
Vurmayın.
How many strip clubs have you worked for?
Çok önemli.
You a beast type of hoe you get murked for? Fat boy, shut shit, rock them J things.
Dur. Recep abi gidelim.
Okula doğru yürüyelim mi?
Vay terbiyesiz. altı x verecektim, vermiyor.
Abi arabamız var, gel.
Bizimkiler çok uzakta.
Bir, bir atılmış mermi kadar yakınız.
altı x ihtiyacı olan var mı?
Alırız abi, alırız. Bende de hiçbir şey yok. Evet, izleyen arkadaşlar bir takip ederseniz seviniriz. Adam var, adam var abi bahçede. Bahçede adam var.
Enemies ahead!
Evler de dolu abi. İçerisi de dolu.
Evet. Burada da adam var. Yürü keskin nişancınız varsa ta taciz edebiliriz onları.
Bende, bende yok abi. Burası da girilmiş abi. Devam et. Kapıların hepsi açık. İstiyorsanız gezelim ama.
Evet.
Okuldakiler gelmiştir oraya. Bak.
Yok abi.
Sen oraya bak.
Ö- Önümüzde var.
Daha dolu abi, gitme.
Sağdakiler bot ya.
Önümüzdekiler bot herhalde ya.
Bot bot abi, devam et.
Adamlar. Araba var.
Araba geldi. Araba geldi.
Düşman görüldü.
Nerede abi?
Tepeye üstüm. İki baydım. İki baydım.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Bitti abi.
Aytu süper.
Tamam.
Bitti bitti bitti. Ay.
Neredesiniz abi? Geldim.
Gel gel Aytuğ gel.
Ha, bir dakika.
Ben gittim.
Önce Usta altmış bir bekle. Bekle abi, bekle bekle bekle. Abi sen sen Tayyar abiye gidiyorsun, ben Recep abiye gidiyorum hemen.
Tamam. Arap da bulutlarının biri ha.
Abi ben iki baydım zaten.
Hayda.
Tamam, çok önemli değil mi?
Hemen abi. Canınızı toplayın abi hemen. Hiç şey yapmayın, beklemeyin. Ben geçiyorum öne doğru.
Adam var, adam var abi. Can tazeli. Abi adam var.
Tamam.
Nerede?
Önümüzde, tam önümüzde, burada bir yerde.
Enemies ahead!
Oğlum.
Tamam aldım.
Öldü lan o. Nedir gözüme su. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Abi böyle bir arada kalınmaz ya. Aytu önündeler.
Görüyorum abi, görüyorum da.
Kit var mı?
Yok abi. Evet. Bir tane var abi, atacağım.
Abi dürbün yok ki ya. Nasıl baktım ki ben o adamı?
Aytu. Bende var ama. Bir saattir yalvarıyorum. altı x, dokuz, sekiz x var bende, dört x var.
Nerede bunlar Aytu?
Oha! Ya sik tövbe yarabbi ya.
Keskin nişancınız var mı?
Neredeydi?
Tayyar. sekiz x yok.
Var var var.
Abi bak sabanda.
Enemies ahead!
Bomba attı.
Ben attım ben.
Oo. Bak şuradalar abi.
Enemies ahead!
Atamıyorum ki. Abi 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 sol.
Sistem vuruyor. Geri çekil. Geri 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 geri.
Görme var ya.
Geldi burada.
Düşman görüldü.
Abi sis var, nasıl görüyorsun ya? Her yerde sis var, ayıp ya. Abi bu kadar olmaz ya.
Çok az canı var, çok az canı var var ya. Tek mermide düşer, tek mermide düşer. Şu ağacın arkasındaki.
Recep abi çık.
Abi ne yapıyor? Ne yapıyor? Anlamıyorum.
Tutmuyorsun beni ha.
Dur abi.
Önünde bak burada. Geldi.
Enemies ahead!
Recep abi geldi. Bravo. Çok iyisin abi. Tayyar abi can bas.
Tayyar.
Tayyar abi can bas sen.
Yok ki.
Tayyar oradakinin canı yok. Ha, vur vur onu. Ah be Tayyar.
Nerede görmedim. Canım yok.
Abi bende de yok ya.
Benim de yok.
Sargı mı dönecek?
Ya ananı sikeyim seni. Lan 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 ağacın arkasında vurun şunlara ya, bombalayın şunları ya.
Nerede bu ya?
Burada abi geliyor, al işte. Çok iyi. Bravo beni al.
Bravo be. Abi Recep abiyi tutsaydın.
Aa onu tutuyorum Aytu.
Onu tut, onu tut, onu tut sen. Ben geliyorum abi.
Ulan.
Recep abi git lootlardan şey bul.
Abi sar şey getir bize ya. Kit getir abi Recep abi.
Bakayım abi.
Arkamızda bot var, bot var.
Düşman görüldü.
Recep abi.
Gel.
Vur şunu, botu vur.
Gel.
Bana sıkıyor.
Tamam.
Of.
Ulan bu nasıl bir oyun oldu lan?
Abi hemen.
Abi.
Abi arabadan in, in, inelim abi, inelim.
İn abi, in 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 in.
İn abi, in in in. Komple patlarız abi. Of, yanıma patladı ha.
İnsan bir tane içecek alamaz mı ya?
Bende var abi, bende var. Altışar beşer tane var abi.
Tayyar da gizli gizli içiyor.
Kit yok.
<laughs> Kit gel vereyim bir tane sana.
Kit bende de yok abi ya. Bir tane var.
İki tane var. Birini vereyim Tayyar gel.
Abi gelin şurada alışverişi yapalım hemen. Geldim. Gel abi.
Kit bıraktım bir tane.
Aldım. Ben şu evlere doğru gidiyorum.
Düşman görüldü.
Abi ne evi daha, bırak ya. Of. Adam bırak abi, gel.
<laughs>
Gaza geldim, yürü.
Sağda.
Dur gidiyorum abi, bir dakika.
Gel gel.
Önünde mi? Ağacın dibinde. Şu ha o sandık.
Buna ne oldu gene ya?
Abi içinden geçmişler buranın.
Değil mi? İki tane altı x vardı ya. İkisini, hepsini mi aldılar ya? dört x iki tane.
Abi dört altı bir şey yok mu ya?
Recep abinin sandığında var diyorlar.
Abi iki tane dört, iki tane altı vardı bende.
Ama Aytuğ diyor ki içinden geçmişler diyor bunu.
Recep abi. Aa buldum buldum buraymış abi gel.
Ha.
Ne oldu ya?
Sen sen neredesin abi ya?
Fulldu çünkü mermi de var, kit de var.
Burada burada gel abi.
Yok yok ben ha beş elli altı alayım ya.
Komp attım abi şuraya.
sekiz x lazım değil mi kimseye ya?
Bana alayım abi nerede?
Tamam abi.
Attım şimdi lan. Ha al. Tekrar al.
Geldim abi gel.
Açık arazide ne savaş oldu ya.
A K'nin gücü be.
Abi.
Aytu bir daha Skull'dan dönelim mi?
Yürü abi yürü basalım üstünü.
Kasıyor.
Ayrılmayın abi. Lootumuz zaten var. Tepe boş.
Drop'u kesin, drop'u.
Gel gel abi gel.
Düşman görüldü.
Boş.
Recep abiyi kaybetmeseydik iyiydi be.
Evet.
Ya ulan beni vuramadı Allah'tan adam.
Evet.
Çok sıktı bana da. Tutturamadı yani. Yoksa düşürecek.
Aslında yerim de iyiydi ha. Birini düşürdüm, birini de canı böyle belki de bir kaldı.
Abi lap diye yere yattı ya.
Abi bu kırmızı alan bizden oyun başından beri kopmadı ha.
Evet.
Bir de kırmızı alan gelince ben ses duyamıyorum ya. Böyle bir şey olamaz ya. Hadi deminki eksi otuzu çıkartmam lazım ya.
Çıkarttık zaten ya onu.
Yok.
on üç kişi kaldı ha. Tokilere doğru ilerleyelim. Alan orada. Arabayı alalım bence. Şurada da benzin var abi. Benzini bir almamız lazım.
Alayım abi nerede?
Kapılar açık.
Tamam ben aldım.
İki çatının da kapısı açık.
Enemies ahead!
Şu kırmızı alan geçsin. Arabaya doğru yaklaşın abi.
Enemies ahead!
Sen F P S'i doksan mı yaptın Tayyar abi?
doksanda duruyor da altmış veriyor.
Zaten normalde de öyle değil mi?
Şeyi mi? Yayın F P S'ini mi?
Yok ya, oyun içinde.
Yok. Normalde bizim emülatörler altmışlık.
He.
Araba var.
Düşman görüldü.
Nerede abi?
Eğer yanlış görmediysem araba abi.
İşaret attığın yerde bir şey var.
O taş ya.
Taş mıydı ya?
Bak bakayım abi.
Taşmış. Kör oldum.
Ben de.
Drop önümüzde.
Abi sağda araba gidiyor.
Enemies ahead!
Drop'a mı gidiyor, şeye mi?
Yok gitti öyle abi.
Drop'ta adam var.
Aa, araba geldi drop'a.
Lan.
Gidelim abi buradan.
Hadi bakayım.
O tarafta araba, araba orada bak abi, şurada duruyor.
Enemies ahead!
Tepeye al istiyorsan.
Enemies ahead!
Tayyar abi şu evlerdeler.
Enemies ahead!
O öbür Toros şu arkada.
Enemies ahead!
Şurayı alalım abi.
Enemies ahead!
O alanı oraya verdi. Tayyar abi devam et. Tayyar abi başka yer alalım alanda. Burada da Toros var bir tane, iki tane.
C mi çıkmış?
Orada araba var ha önümüzde. Tam Toros var önümüzde.
Aytu şu an
Hı.
Çok kötü oldu alan ya.
Yerimiz iyiymiş.
Sırttan yemeyelim. Araba geçiyor. Toros aşağıki evleri alacak.
Tamam bırak alsın abi.
Almadı.
Arıyorlar şu an.
Ha.
Yani iki takım olabilir karşımızda abi.
Bundan da fazla olur.
Yani dörtlü dörtlü inşallah fazladır abi. <laughs>
Biz alandayız ya.
Aynen öyle abi. Gerek yok şu anda.
Ha geli
Atraksiyon.
Hayır.
geliyorlar galiba.
Tayyar yerin çok kötü Tayyar.
Yo.
Çok tehlikeli.
Abi arkamız gelecek zaten bak. Şu taraf gelecek.
Enemies ahead!
Kesin.
Or
Alan o tarafta bitti çünkü alan.
Orada kimse yok da.
Orada kimse kalmadı.
Burada var Aytu.
Düşman görüldü.
Bu tarafta bak.
Düşman görüldü.
He, orası daha tehlikeli abi.
Abi ben görüyorum birini. Şurada duvar arkasında.
Düşman görüldü.
Nerede abi?
Drop'a doğru bak, duvarın arkasından kafa gösterdi.
Düşman görüldü.
Ben çimden göremiyorum abi.
Drop'u kesiyor değil mi orada?
Evet.
Bekleyin gelecektir drop'u.
Tabii mecbur yok. Onlar zaten alan dışı abi. Gelecek mecbur.
O kadar attı.
Oha!
Hop.
Beni düşürdü.
Bana da sıktı. Çok kötü.
Aytu ben düştüm ha. Bir sislesene.
Bekle abi dur geliyorum.
Canım iyi gidiyor.
Çıktı. İki araba çıktı. Düştü o.
Bu arkamız geldi abi. Arkamız geldi işte. Abi aşağıdayım ben ha.
Ben de aşağıdayım.
Tepeyi alamadık ya. Hayır abi biraz geri çekil abi. Oo, sağımız da geldi. Evet evet hayır abi geri çekil abi. Dur babacığım dur. Koluma değme. Çok önemli şu an. Dur. Dur kızım.
Burayı aldım. Ama adam olabilir hala.
Enemies ahead!
Şurada var abi şurada.
İki kişi kaldı. İki kişi kaldı. İki kişi.
Üç, üç kişi var abi.
Ha pardon. Siz üç kişiydiniz değil mi?
Bura bitti.
Onu.
Aşağıda düzlemede Tayyar.
Tayyar abi şurada Tayyar abi.
Enemies ahead!
Tamam sıkın tarayın abi, sokmayın alana.
Abi kolum titriyor ya. Tamam.
Öteki.
Son bir abi.
Bir kişi.
Tayyar abi de.
Ya ananı alan dışı alan.
Aa, Recep abi deyim. Yes.
Bravo Tayyar. Tayyar bravo.
Stratejik oyunumla.
Bravo Tayyar.
Mertcan hiç görmedim dikeyi ya.
Artı otuz bir. Güzel.
Versin yani.
Kaç? otuz bir mi?
Artı otuz verdi lan bana.
Yuh. on kişi vurdu yani. Versin bırak.
Benim hasara bak, leşe bak.